Bir de ne göreyim? Karşı siperin içerisinde çatışma sesleri kesildiğinde onların konuşmalarını duyabiliyor. Görevlendirildiğimiz sipere doğru ilerlemeye devam ediyor. Ve dikkatlice periskoptan karşı tarafı gözetliyor. Bu periskop denen aleti ateşini heyecanla izliyor. Tam o sırada uzaktan düşmanın keşif uçağının sesi.
Düşman bir şey yapamaz. Evlatlarım, korkmayın.
Teslim alacaksınız. Sessizce ilerleyin. Birinci hatta
Ve yeri göğü inleten bir patlama sesi geldi.
Herkes iyi mi? Herkes iyi mi? Aksaraylı!
Tıvat hendeğinden yol alıyordu. Yanı başımızda da yeri delercesine yapılan topların ve obüslerin sesleri artık kulağıma çok net geliyor. Arıburnu cephesinde yeni görevlendirildiğimiz kahraman arkadaşlarımızın cansiperhane savunduğu.